bin dokuz yüz seksen öncesine gidiyorum. Ortaokul öğrencisiyim. Babam bizim evimize de bir televizyon aldı. Sadece T R T var ve yayınlar siyah beyaz. Günün birinde Charlie Chaplin'i keşfettik. Filmin başından sonuna katıla katıla kahkaha atarak izlerdik dört kardeş. Bir hafta sonu yine Charlie Chaplin filmi vardı ve saatinin gelmesini dakika dakika sabırla çekiyorken babam, hadi herkes doğruca tarlaya dedi. Ama baba, baba ne olursun filmi izleyelim. Baba gidelim ama gelip filmi izleyelim. Yalvardık. Rahmetli babam kesin kararlıydı ve ısrarımız üzerine sesini yükselterek bizi tarlaya gönderdi. Mısır tarlasında çalışırken ağlıyordum. O filmi izleyemediğim için ağlıyordum. Kalbimde bir yara kaldı bu olay. Yıllar geçti ve ben baba oldum. Oğlum ve kızım komşulardan görünce ben de çizgi film kanalına abone olmamızı istediler. Gözyaşlarımı hatırladım ve isteklerini ikiletmeden Kablo T V'ye ve özellikle o çizgi film kanalı Jetix miydi, neydi? O zaman emin değilim ama abone olduk. Aradan birkaç ay geçti. O beni kapıda heyecanla koşup sevinçle karşılayan çocuklarımı arıyorum. Koridorda omuzlarımı alırdım, güreşirdik, konuşurduk. Beraber işler yapardık. İlgileri, zekaları gelişsin diye tamir düzenleme ve benzeri işlerimle işin bir ucundan onları tuttururdum. Fakat kayboldular. Neler oluyor? İzliyorum. Tuhaf davranışlar gelişmeye başladı. Öf püf ediyorlar. Bizden büyüklermiş gibi hükmedici konuşuyorlar. Eleştirebiliyorlar. Bir tuhaf bencilleşme, bir acayip kibirlenme, bir pis maddeleşme, tatminsizlik, yemeği beğenmeme, istekleri olmayınca seslerini yükseltme, debelenme, birbirlerini öldürmece, satırla doğrayıp, kazana koyup pişirip yemece oynuyorlar. Bunları çektikleri videolardan öğrendim. Bunlar daha altı ve on yaşlarında. Dehşete kapıldım.
Bunlar çocuk, bunlar benim sevgili evlatlarım. Ben terörist mi, cehennem odunu mu yetiştiriyorum? Ben hain yetiştireceksem keşke doğmasalardı. Aman Allah'ım! Korkunç bir şeyler oluyor. Adeta elim ayağım titremeye başladı ve ne yapacağımı şaşırdım. Laf söylüyorum, anlamıyorlar. Çocukları izlemeye karar verdim. Bir hayalet gibi takip ettim. Ne gördüm? Günlerinin çoğu televizyon karşısında o kanalı izlemekle geçiyor. Birbirine ardına çizgi diziler, büyücüler, tanrısal gücü olan, evreni yaratıp yok eden, avuçlarından ışıklı bombalar fırlatan yaratık suretinde tanrılar. Gezegenleri yok eden şeytanlar, birbirinin eteğini kaldırıp bakan çocuklar, popo üzerine konuşmalar. Aslında kendilerini ördeklerin getirmediğini konuşup nasıl olduğunu utanılacak şekilde ifşa eden sahneler. Sadece çizgi diziler mi? Çocuk animasyonları, oyuncaklar, neredeyse hepsi felaket. Aman ya Rabbim. Ben çocuklarımın beynini tamamen şeytanın eline teslim etmişim. Şirk, küfür, dinsizlik, ahlaksızlık, fuhuş, kibir, bencillik, maddecilik, akla hayale gelebilecek ne kadar pislik varsa hepsi bu çizgi filmlerin içerisinde. Sürekli her gün sabahtan akşama kadar ben güya ailemizin rızkı için işe gidiyorum ve çocuklarımın evde şeytan eğitiyor. Nasıl bir dehşet yaşadım, derhal kabloları kestim, aboneliği iptal ettim, bir süre televizyonu yasakladım. Kızdılar, karşı koydular. Beton bir suratla dikildim karşılarına. Dünyada yaşayacakları en büyük acı cehennem odunu olmalarından ağırlı, ağır olamazdı. Çok şükür birkaç hafta içerisinde düzelip eskiye döndüler. Büyüdüklerinde televizyonu aldıksa da çizgi film izlemesine izin vermedim. Sonradan muhafazakar süsü verilen bir çizgi film izlemelerine izin verdiysem de onun da yanlışlığını anladım. Radar gibi takip ettim çünkü fırsat bulunca başka çizgi film kanallarına kayıyorlardı. Enerjilerini boşaltarak zararsız yollar aradık. Bir süre karate kursuna takıldılar. Sonra gitar çalmayı öğrenip müzikle oynadılar. Çocuklarınıza sahip çıkın.
Onları neyin nasıl yetiştirdiğini iyi takip edin. Şimdilerde mantar gibi türeyen bacak arası meraklısı, ateizmi adamlık sanan bir kibir küpü, haddini bilmez insancıklar görüyoruz. Bunlar bu milletin başının belası olacaklar. Çok can yakacaklar. Yazık oldu bu milletin bir nesline. Çocuk diye acımak olamaz. Acıya acıya çocuklarınızı cehenneme hazırlamayın. Şeytani zevklerin içerisinde dinsiz yetiştirecekseniz bırakın, çocuk yapmayın. Kendi günahı insana yeter. Elbet ne yapsak evlatlarımızın hayırlı olmalarını garanti edemeyiz. En azından kıyamet günü Cenab-ı Allah'a vereceğimiz cevabımız olsun. Allah herkese hayırlı evlat nasip etsin. Evlatlarımızı koruma bilincini ve çarelerini bize nasip eylesin inşallah. Selam olsun.